Madde Bağımlılığı Kursu. Bu kurs her çeşit bağımlılığın sebepleri, seyri ve sonuçlarının değerlendirildiği, psikolojik yaklaşımların da dahil edildiği derslerden oluşmaktadır. Bu kursta neden bağımlı olunur ve ne şekilde kurtulma yolları edinilir bilgilerine yer verilmiştir. Özellikle madde bağımlılığı günümüzde gelecek nesiller için de tehlike arz eden bir konudur. Bu kursta tüm psikolojik ve anatomik etkileriyle madde bağımlılığının derinlemesine irdeleyeceksiniz. İşte size parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için bir fırsat. Bu kampanya size hem de kursa ömür boyu erişim sunmakla dersleri tekrar tekrar izlemeniz için fırsat sunmaktadır. Bu kursta şu anda onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatları ile işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde ise günlük hayatta pratiklerle uygulayabileceğiniz konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. Kursa kaydolduğunda çok daha fazlasını bulacaksınız. Kursa kaydolmanızı kesinlikle öneriyoruz. Kursa katılmak için hiçbir altyapıya gerek yok. Hangi yaştan, cinsten olursanız olun kursa katılım sağlayabilirsiniz.